Evet arkadaşlar.
Bunu ne vereceğim bu?
Bakın biz ovaya geldik.
Bu dut.
Çok güzel.
Buraya bizi buraya ceviz.
Bu da arabamız. Bakın burada bizim Ela'larla geldiğimiz şey. Evet. Bu arada arkadaşlar biz Ela'larla biz tatilde Ela'lara gidecektik. Zaten bunu buraya giderken de söylemiştim.
Bana çek. Dedem ocak yakıyor, mangal yapacağız damda de. Ovada de.
Arkadaşlar bu arada mangal yapacaktık.
Ya hafızcımayın oraya şey yapmışlar.
Oh.
Getir mi dikmişler yerlerine? Ha?
Bakın.
He?
Bu arada ben ay amca korktum ya.
Baksana.
Hu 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 hu.
Bundan böyle
Merhaba arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın.
Dur at öyle şöyle. Bırak. Bırak kırılmaz o.
Bir inek mi mi öyledi?
Hayır ufak kırma.
Oo.
Evet, inek mi öyle bu? Tavuk çıkmış, evet.
İnek mi var buralarda?
Bak bu dut ağacı Alperen, bu dut.
Yine dumandan dağılır onlar.
Bu dut ağacı değil mi be?
Vallahi biri dut ondan ama.
Anne inek nerede?
Aha bu dut olması lazım. Bu dut bak.
He.
Bu dut Alperen.
O dut, şu erik.
Ay.
Ere diyorum ben değişik giden dalını keseceğim bak Mustafa yapmış.
Ay git. Git şuradan seni sinek.
Mustafa yapıyor mu acaba? Bazısı yapmıyor ama. Nar dikecek şöyle şuralara aralara.
Yapmayın.
Sen sokmadın.
Lan saat kaç?
Bak şimdi.
Anne bir gelir misin?
Nereye gideyim?
Bunu bir at. Yok.
Gel gel bir.
Bu konuşturacağım. <laughs>
Saat kaç acaba?
Ne, ne yapacaksın saati, sen nereye gidiyorsun?
Saat on iki buçuk otuz.
Telefondan bak saati, senin var ya telefonda saat.
Bak şimdi.
Anne. Şey, beni tekrar içeri.
Bunu gibi olduğu gibi budayacak. Bu tarafı bir tane şey sokmayacak.
Anne tek beni içeri atır mısın? Anne kapısını aç da.
Hı.
Heh, teşekkür ederim. Saate bakacağım. Saati göstermiyordu.
Nereden bakacağız saatine?
Evet arkadaşlar, saate bakıyoruz.
Lan bu bizi verir araba.
Oh.
Ne telefonda var benim saat var bak burada. Şimdi saatimi bu konuştuk birader.
Nerede saat?
Hava mı olsun diyor. Havalar
Ve burada he on iki yirmi sekiz.
Gördün mü? Tamam hadi.
Saat. Evet baba, sakın kapıyı kapatma. Aa. Evet arkadaşlar bakın.
Bunu saklayacağım.
Hoş değil mi bunlar?
O o o o
Aşağıda var bir tane.
Hmm.
Neyi alayım?
Şey,
Aa, ne yapayım ben bunu? Evet arkadaşlar. Babamlar mangal yapıyor bu arada. Ben oyuncaklarımı da getirdim. Arkadaşlar burada inek mi ölüyor? Bir yerlerde inek var ama sesi nereden geliyor?
bu ağacı bak.
Of, nereden gitsem bilemiyorum ki.
Aslında
Oh, buralarda yılan olabilir.
şu kadar vardı bunun. Ha, bakıyorsunuz ben tabii dikeydi burada.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Evet arkadaşlar, video bu kadar mı olsun?
Orada da işte olan bu.
Dikerken söylemek lazım. Bunlar görmediler mi?
Yorumları yazar mısınız?
Söyleyeceklerdim dikerken. Şimdi onu büyüler.
Yok şey olmaz artık.
Evet arkadaşlar, böyle video çektik.
Buraya sen o kadar altmış dönüm zeytinlik topluyorsun. Bak şu araladığın yere Sezai'den almış rivayet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi videoyu bitiriyoruz.
İki dönüm yer.
Hoşçakalın, bay bay.